Herkese merhabalar arkadaşlar. Borsa Kaplanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir forex stratejisi inceleyeceğiz. Şu anda e, forex stratejimi size tanıtmak için dolar Japon yenini kullanacağım. dört saatlik grafikteyiz ve birkaç ayarımız var. Onları da yapacağız. Biliyorsunuz kanalımız daha çok kripto üzerine ama gelen birkaç istek doğrultusu, doğrultusunda, kusura bakmayın. Birkaç istek doğrultusunda Forex'te de size bir strateji göstermek istedim. Strateji kullanan takipçilerim için. Şimdi gelin hemen ona bir bakalım. Öncelikle dört saatlik grafikteyiz. Ee, bazı geri testler yaptım, back testler yaptım. Geriye dönük biraz inceleme yaptım. Bayağıdır uğraşıyorum. Yaklaşık bir haftadır bunun üzerine düştüm. Bir yandan kripto, bir yandan bu. O yüzden de en uygununu şu anda sizin için göstereceğim. dört saatlik grafikteyiz. Mumlarımızı, mum türlerini Heikin Ashi'yi seçiyoruz. Klasik Japon mumları yerine ortalama mumlarını tercih ediyoruz. İndikatörler kısmına geliyoruz. TradingView üzerindeyiz. İndikatörler kısmında bize öncelikle hacim indikatörü lazım. Ben de şu anda TradingView İngilizce, kusura bakmayın. E, dilini değiştiremedim şu anda. E, videoya bir anda başladığım için sabah saatleri, erken saatler hızlıca aradan çıkarmak istedim. Çünkü şehir dışına çıkmam gerekiyor. E, işlem hacmi, bunu ekliyoruz. Klasik hacim e, şeyimiz. Aynı şekilde hareketli ortalama ekliyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, e, hemen şöyle bir yandan konuşurken bir yandan şey yapamadım. Dikkat etmeniz gereken şey normal hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama değil. Hemen onu da ekledik ve bize tek e, gereken A T R, yani Average True Range, ortalama gerçek aralık, e, aralık indikatörümüzü ekliyoruz. Ve Average True Range'i bu şekilde küçültebilirsiniz. Bize sadece bu bölgedeki sayısal değeri lazım. Sırada birkaç ayarımız var. Hemen hareketli ortalama kısmına geliyoruz. Burada uzunluk kısmını dokuzdan iki yüze çekiyoruz. iki yüzlük hareketli ortalamaya ihtiyacımız var. Ve rengini biraz daha belirgin bir şey yapayım. Şöyle turuncu yapayım. Göze daha hoş geliyor. Bu arada benim Heikin Ashi mumlarım biraz daha değişik. Ee, yeşil, buradaki yeşil mavimsi mum, e, yükseliş mumu, yeşil mum. Ee, buradaki mor da aslında kırmızı muma tekabül ediyor. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde üstüne çift tıklarsanız burada renklerini değiştirebilirsiniz. Bunu da ufak olarak söyleyeyim, ekstra bilgi. Şimdi e, Forex'te bu e, eğer sadece satın alım yapıyorsanız long dediğim, yani uzun işlemlerde ki yerlerde alıp E, ondan sonra karınızı aldıktan sonra çıkış yapmanız gerekiyor. Ama eğer kaldıraçlı pozisyon açıyorsanız, long short açıyorsanız, şimdi onları da anlatacağım. Kusura bakmayın, sabah saatleri kelimelerimi çok toparlayamıyorum. Long işlem için birkaç şartımızın bir araya gelmesi gerekiyor. Öncelikle iki yüzlük hareketli ortalamanın üstünde olmamız gerekiyor. Aynı buradaki gibi. Aynı şekilde short pozisyonlar için de, yani satış işlemleri içerisinde içinde buradaki gibi iki yüzlük hareketli ortalamanın altında olmamız gerekiyor. Bu sayede riskimizi, filtrelizasyonu arttırarak, e, daha az işlem alsak da daha net sonuçlara ulaşıyoruz ve kazanma oranımızı yükseltiyoruz. Hemen gelin sizinle beraber bir long pozisyonumuza hemen bakalım. Şimdi dediğim gibi iki yüzlük hareketli ortalamanın üstünde olmamız gerekiyor ve burada hacim indikatörümüzde mesela diyelim ki burada bir long pozisyon var. iki yüzlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Üstüne bir kırılım gerçekleşiyor şu anda. Kırmızı mumdan sonra yeşil mumumuz yanmış. Ve burada gördüğünüz gibi hacimde de değişim var. Ve yeşil mumun hacmi daha fazla. Burada eğer hacim daha fazla olursa hemen burada pozisyonumuzu başlatıyoruz. Long pozisyonumuzu. Aynı şekilde short pozisyon için de hemen gelelim şurada. Büyük ihtimal burada vardır. Evet, buradaki gibi. Yeşil mumdan sonra kırmızı Heikin Ashi mumu gelmiş ve hacim de kırmızı mumda daha yüksek yeşil muma nazaran bu şekilde olması gerekiyor. Burada da short pozisyonumuzu alıyoruz. Hemen gelin siz de birkaç pozisyona bakalım. Mesela buradaki pozisyonumuz zaten garanti bir kazanç. Ee, pozisyonumuz için stop nasıl ayarlanır? Hemen onu da söyleyeyim. A T R'de gördüğünüz gibi şurada bir değer yazar. Şu anda bu, e, işlemi açtığımız mumun kapanışında bu arada işleme giriyoruz. Mum kapanıyor. Bu mum kapanır kapanmaz diğer mumda işlemimiz başlar. Bizim bir önceki kapanan mumdaki değerimiz, A T R değerimiz, burada yazan değer üç yüz. Burada pozisyonu başlattığımız zaman, e, yüzde bir nokta otuz dokuzun yanında hemen bir nokta altı yüz diye bir değer yazıyor. Burası bizim pip değerimiz. Burada gösterilen A T R'deki değer de pip değeri. Pip değerimizin bir buçuk katı kadar stop koyuyoruz. Yani o da üç yüz için dört yüz elli yapıyor. Hemen bunu dört yüz elliye getiriyoruz. Yaklaşık yüzde sıfır nokta kırklık bir stop. Bunun iki katı, bir buçuk katı veya birebir oranında kar alıyoruz. Eğer Forex piyasasını eminim benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ee, ben her zaman bir buçuk katı taraftarıyım. Bir buçuk katı risk ödül oranım vardır. Bir buçuk kata getiriyorum bunu.
Ve gördüğünüz gibi işlemim burada sonlanıyor. yüzde sıfır nokta altı bir karla. Aynı şekilde burada da işleme girebilirsiniz. Burada da sinyal mevcut. Kırmızıdan sonra yeşil Heikin Ashi mumu, hacim fazla, zaten kazanç devam ediyor. Burada fazla gösterilecek bir şey yok. Biraz da gelin short pozisyonlara bakalım. Şöyle düşen bir piyasada. Bu arada Forex için bu tür stratejileri kullanmanız sizin için iyi bir alsat sinyali oluşturabilir. Fakat asıl kullanmanız gereken şey fiyat hareketlerinin e, formasyonlarıdır. Fiyat hareketleri formasyonları bu stratejilerde daha önemlidir. Mesela neyden bahsediyorum? Hemen şuradaki short pozisyonu gösterdikten sonra onu da açıklayayım size. Burada gördüğünüz gibi hemen gözüme takılan ilk yer, burada da gördüğünüz gibi hacim çubuğumuz daha büyük ve burada hemen short pozisyonumuz devreye giriyor. Ardından hemen bir sonraki bir önceki mumda A T R değerimiz iki yüz, iki yüz on bir fark etmez, iki yüz. Hemen burada da zaten stopları patlatmaya yönelik bir hamle yapılmış. üç yüz elli tam A T R ile stop koyanları patlatmak için bir mum atılmış üstüne. Ve gördüğünüz gibi operasyonlar burada da var, Bitcoin piyasasındaki gibi. Maalesef buradaki işlemimiz kayıpla sonuçlanmış. Hemen şunu şöyle yapalım. Ardından tekrar sinyal gelmiş. Hemen burada tekrardan bir sinyalimiz var. Hatta burada stop olduktan hemen sonra. O yüzden, e, aslında stop koymayla ilgili bir video daha çekeceğim. Nasıl etkili stop konur? Çünkü stoplar gerçekten çok önemli nerede koyduğunuz. Mesela normalde burada, e, eğer biraz tecrübeli biriyseniz A T R'ye göre değil hemen biraz daha üstüne alırsınız. Çünkü bu tür, e, iki yüzlük hareketli ortalamayı kıramadığı zaman bir düşüşün habercisidir ve bu düşüşten daha az insan, daha, e, az insanı kazandırmak için bu tür stop patlatma olayları sıklıkla yapılır. Ama tabii ki biz bunu kayıp olarak alıyoruz. Bir önceki mumda pip değerimiz yine iki yüz otuz, bir buçuk katı yaklaşık üç yüz yetmiş civarı yapıyor. Hemen üç yüz yetmişe getiriyoruz bunu ve bir buçuk katı hemen şurada stopumuzu koyuyoruz. Zaten işlemi hemen birkaç saat içerisinde, hatta bir gün birkaç gün içerisinde, kusura bakmayın, e, tamamlıyor. Aynı şekilde burada da tekrar bir sinyal var. Ardı ardına çok fazla sinyal üretmiş. Hatta kriptodan Forex'e mi geçsem diye düşündüm şu anda bir. Ne güzel çalışıyor stratejilerimiz burada. Hemen burada tekrardan üç yüz elliye getirdim. Ve bir buçuk katı stop koydum. Gördüğünüz gibi çok da fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Hızlı hızlı kullanın, hızlı hızlı kazanın diye. Burada da gördüğünüz gibi işlemlerimiz tamam. Ee, bu piyasada zaten açtığınız her long kazanır.
Önemli olan bu tür yerlerde, bu tür yerlerde de zaten long pozisyon gelmiş. Hemen burada sinyalimiz oluşmuş ve A T R değerimiz bir önceki mumda yüz altmış, yani iki yüz kırklık iki yüz kırk pip bir stopumuz var burada. Aynı şekilde bir buçuk katı ödül risk oranı, iki kat da yapabilirsiniz bu arada. O tamamen sizin tercihinize kaza-, kalmış. Hemen zaten bir gün içerisinde işlem kapanmış ve asıl önemli konuya gelelim. Evet, bu tür stratejiler size çok güzel, e, alsat sinyalleri oluşturuyor. Fakat biz, e, sadece A T R değeri değil, fiyat hareketleri, direnç destekleri kullanarak aslında stop ve kar almalarımızı koymalıyız. Evet, yeni başlıyorsanız, stop ve kar almayı çok iyi koyamıyorsanız, fiyat analizlerini çok iyi yapamıyorsanız A T R sizin için burada daha önemlidir. Ama mesela benim kişisel fikrimi soracak olursanız ben burada A T R'ye göre stop koymazdım. Niye? Çünkü burada bir patlatma operasyonu çekilebilir, bir manipülasyon yapılabilir. Mesela ben bir önceki, burada gördüğünüz gibi burada bir önceki dibi görüyorsunuz. Ben bu dibin altına koyardım. Niye? Çünkü buraya kadar bir düşüş, buraya kadar bir geri çekilme gayet normaldir. Hemen altına yüzde sıfır nokta beşlik bir stop koyardım. Ve stopumun da ya bir buçuk katı ya da hemen buradaki direnci takip ederdim. Burada gördüğünüz gibi bir direnç var. Direncin yanı sıra düşen bir trend var burada. Hemen burada bu şekilde çizdiğinizde düşen bir trend görüyorsunuz. Ve benim al sinyalim burada geldikten sonra, burada sinyalim oluştuktan sonra ben buranın kırılımını beklerdim. Ve buradaki mum kapandıktan sonra, bu kırılım mumu kapandıktan sonra hemen buraya bu işlemi, zaten al sinyalim cepte, bu mumun kapanmasıyla beraber işlemimi burada açardım. Buranın altına çekerdim. yüzde sıfır nokta altılık bir stop koyardım. Bir önceki e-, en düşük tepe, en düşük dibin altına ve bir buçuk ödül risk oranıyla işlemime başlardım ve hedefimi koyardım. Gördüğünüz gibi aslında fiyat analiziyle stop koymak, alı-, kârı alacağınız yeri koymak çok önemli. Burada da kırılımı takip edenler zaten yüzde bir, yüzde sıfır nokta dokuz kazancı ceplemiş oldular. Bununla alakalı videolar gelecek. Bununla ilgili bir eğitim serisi de başlatacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve bu stratejiden şimdilik bu kadar.